Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli kardeşler, hep sorulan işlerin düzgün gitmemesi, piyasanın durgun oluşu, gelir gider dengesinin kurulamaması, sonunda borcun artması ne yapılabilir? İslam tarihindeki örnekleri var mı? Evet, şöyle birkaç maddeyle sıraladığımızda bir, kırk gece teheccüd namazına davet ediyoruz. Bu şekilde borcu fazla olup artık dengeyi tutturamayıp zorlayan kardeşlerimize kalkacaksın saat üçte en az iki rekat ki Efendimiz sekiz rekat kılardı teheccüd namazı. Burada Cenab-ı Peygamber Buhari hadisinde diyor ki Allah Azze ve Celle cemaliyle dünya küresine tecelli eder, bizzat seslenir, yok mu haceti, duası, istiğfarı, hastası, Allah'tan isteği olan yok mu diye daha imsak vaktine kadar bunu kırk gece devam. Musa Aleyhisselam Tur-u Sina'da kırk gece hazırlanıp Tevrat verilmesi. Cebeli Tiya Kudüs tarafında İsa Aleyhisselam aynı şekilde, Cebeli Nur Hira mağarasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aynı şekilde. Evet, ikinci tarifimiz burada değerli kardeşler, muhakkak sabah namazı ve işrak namazının beraber yapılması, yatılmaması. Sabah namazı kılınacak, işrak namazı da kılınacak. Bu arada muhakkak uyanık olunması. Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam atmosfer yoluyla inen bir bereketten bahsediyor. Ve bizim millet olarak hep bereketi biz parasal yön olarak aldık. Sıhhat, afiyet de bu atmosferin içinde geliyor. Ee, sürekli rahatsız olan kardeşlerimize sabah namazı ve işrak namazına devamı tavsiye ediyoruz. Rızık bereketiyle ilgili muhakkak bu saatlerde Efendimizin özel duası var rızık bereketiyle ilgili. Ve yine üçüncü olarak sabah namazı güneş doğuncaya kadar bu arada Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim ve bihamdihi estağfurullah ve etûbü ileyh yüz adet tavsiye edilmiş. Güneş doğmadan önce çekilmesi. Bazı alimler akşam güneş batmadan da buna devamı tarif edilmiş. Dördüncü maddede e, akşam yatsı arasında Vakıa suresini devam edilmesini yine bu kırk e, geceye bağlı olarak, arkasında günlük evrat ve ezkarı beşinci sırada istiğfar, başta istiğfar, arkasından tevhid, salavat-ı şerife, bunların en az istiğfarda sınır yok, salavat tevhidlerde üç yüzün altına düşmemek üzere. Bir diğer maddede infak yapılması, yani günlük sadaka verilmesi, az çok demeden günlük her gün sadaka verilmesi. Rabbimiz Allah Azze ve Celle son maddemizde Efendimizin borçla ilgili hadis-i şerifi, duası var. O duaya devam edilmesi. Rabbim borcu olan bütün kardeşlerimize hasreten atlatabilmeyi mali helal ile huzur-u ilahide kul hakkından meselesini çözmüş olarak gidebilmeyi Rabbim nefsimize, neslimize, ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Derdi olan deva, hastası olanlar Rabbim şifa ikram eylesin. Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in geçmişlerimizden ruhuna, baba bütün geçmişlerimizin ruhlarına, affı mağfiretlerine Ya Rabbi rızan için El Fatiha.